Sevgili arkadaşlar, burası Erzincan Esentepe'de bulunan e, Binali Yıldırım Üniversitesi'ne bağlı Mengücek Gazi Eğitim Araştırma Hastanesi. Erzincan'ın en önemli, en büyük hastanesi diyebiliriz burası için. Evet, bayağı büyük, devasa bir hastane yapmışlar. Erzincan'a da yakışır. Ee, şimdi böyle sağlık açısından böyle yerlerin olması tabii ki Erzincan'a yakışır sevgili arkadaşlar. Ve olması da gerekiyor. Şimdi buraya gelmekteki sebebimiz şu: annemi e, doktor kontrolüne getirdik. Gelmişken de, yani bu fırsatı bulmuşken de daha doğrusu burayı çekmemek olmazdı. O yüzden böyle hem benim için bir hatıra olsun hem de siz sevgili dostlara göstermek açısından burayı çekmeye karar verdim. Evet, Esentepe Erzincan'ın en önemli semt ve bölgelerinden biri sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi içeri doğru gidiyoruz. Biraz da iç kısımları size göstermek istiyorum. Biraz evvel içeriden geldim dışarı doğru görüntüleri çekmek için. İçerisi de çok aşırı kalabalık sevgili arkadaşlar. Maalesef toplumsal olarak psikolojimiz biraz bozuk olduğu için sevgili arkadaşlar, hastalıkların çoğunun sebebi psikoloji. O yüzden düşüncemizin düzgün olması, psikolojik olarak sağlıklı olmamız bütün bedenimize yansıyor. E şimdi yaşanan şeyler tabii ki ister istemez insanların psikolojisini bozuyor. İşte görüyorsunuz.
Evet sevgili arkadaşlar, bulunduğumuz alan işte Erzincan Araştırma Hastanesi'nin göğüs hastalıkları kısmı. Gördüğünüz gibi maşallah her yer dolu, hiç boş alan yok. Evet.